Bugün Ramazan alışverişimizi Siri yönetecek ve merhaba diyorum. Merhaba demeyi unuttum başta, o yüzden şimdi söylüyorum. Annem bizi markete götürüyor arkadaşlar ve alışverişimizi Siri yönetecek. Artık yani bir aynı şeyin iki üç markasını koyar sorarız herhalde. Yani farklı şeylerden yan yana koyup sormayız diye düşünüyorum.
Evet. İnşallah Ramazan Ramazan istemediğimiz şeyleri e, aldırmaz bize Siri.
İnşallah vallahi Danone falan da alalım ya, canım çekiyor benim.
<laughs> Tamam, alalım.
Danone. Canım çekti şimdi, açım bir de oruç diyorum ya.
Ve markete geldik arkadaşlar.
Evet şimdi direkt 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 buraya geçelim.
Bakalım ne alalım? Buradan mı alalım? Sosis falan mı alalım? Tamam, hemen başlayalım o zaman. Bir şu doyum sosisten alayım. Tut bunu Zeynep, bunu soralım. Bakalım bir de Banvit'i soralım. Bu bir olsun, bu da iki olsun. Hemen Siri'ye soralım.
Siri bir ile iki arasında bir rakam seç.
Bir.
Doyum.
Evet, doyumu aldık.
Doyumu aç cebe.
Şimdi, aa, nerede aç bitirler?
Aç bitir, aç bitir, aç bitir. Hindi füme güzel olur. Bir tane
Hangisi? Hindi. Hindi hangisi? O zaman bir de bunu soralım. <laughs> Zeynep'in istemediğinden, Zeynep'in istemediğinden. Bir de hangisi, bu mu? Hadi bakalım.
Annem renk körü oldu.
Bir de bundan.
Yeşil diyorum, kırmızıya gidiyor.
Hemen bunları soruyoruz Siri'ye. Evet, şöyle diziyoruz. Bu bir, bu iki, bu üç.
Bu ne ya?
Hemen soralım Siri'ye bakalım ne diyor. Getir Siri'yi.
Siri bir ile üç arasında bir rakam seç. Seç bakayım.
Bir.
Bu hep biri seçmek zorunda mı?
Evet, şimdi tavuk seçiyoruz. Kızım tavuk alacağız. Bir şunu seçelim. Bu neymiş? Ha evet, bu olabilir. Zeynep tut bunu.
Ne bu?
Bir de şunu alalım bakalım hangisini alacağız. Bundan iki tane alırız eğer bunu seçerse. Bu biraz az ya.
Bontü ne? Bir şey söyleyeyim mi? Bu güzel olur bu arada. Bu da güzel olur.
He. Her zaman soldaki bir, sağdaki iki. Evet, hemen Siri'ye soruyoruz.
Elim yağlandı ya.
Bakalım Siri e, iftarımız için, bizim için ne seçecek?
Siri bir ile iki arasında bir rakam seç.
İnşallah bir demez gene.
<laughs> Zor.
Bir diyor.
<laughs>
Biz de üç tane koyarız. Ciğer, ciğer sevmezsiniz değil mi siz? O zaman şundan. Ha Zeynep bu çok güzel oluyor. Koy bakalım bunu. Hangisini seçecek? bir ile üç arası de.
Şu bir, iki, üç.
Evet. Bakalım.
Siri bir ile üç arasında bir rakam seç.
iki dedi bu sefer.
Senin sevdiğin.
Tamam. Tamam. Bundan alıyoruz. iki tane alırız ondan. Biraz az görünüyor çünkü. Tamam mı? Zeynep buradan kaşar alalım. Kaşar da lazım bize. Böyle yemeklerin üstüne falan rendeliyorum ben. Evet, kaşar. Başka çiftlik kaşarı varmış.
Şimdi bir dakika, bir dakika dur. Dur bir dur.
Niye duruyorum? Niye duruyorum? Ne oldu?
Ya bakacağım ne var diye.
Ne oldu? Ne diyorsun? Kaşar kızım. Kaşar bakıyorum.
Öyle fiyatlar ne?
Fiyatları çok ya.
Anne.
Çok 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 fiyatlar çok. Eyvah. Aa bak Zeynep bu burada uygunmuş. Bu altmış liraydı, ben bir yerde gördüm. Sütaş. Görüyor musun?
İşte bu yüzden değil.
Evet, evet, o yüzden dip market diyoruz. Evet.
Siri bir ile üç arasında bir rakam seç.
Üç. Sütaş. Ay tam istediğimden seçti Zeynep.
Her zaman aldığımız o.
Evet, e, biz bunun tadına alıştık. Diğerleri bize biraz değişik geliyor ama bunlar da kötü kötü değil tabii ki.
Yaman geliyor. Yaman geliyor.
Zeynep hemen açar mısın dolabı, bana yardımcı olur musun? Tabii ki etrafı ne yapıyoruz? Video çekerken dağınık bırakmıyoruz arkadaşlar. Şöyle hepsini şöyle bu bu taraftaydı. Yerine bırakıyoruz.
Zor.
Evet Zeynep'ciğim. Aa düştü mü? Al onu oradan. Al kız düştü yazık. Olur mu öyle? Olmaz. Etrafı dağınık bırakmıyoruz. Zeynep'ciğim tereyağı tereyağı gel Zeynep. Tereyağı alacağım. Zeynep tereyağı lazım bana. Zeynep buraya gel. Nereye gittin ya? <laughs> Kendini kaybetti Zeynep. Çabuk gel. Şimdi şu kebir e, tereyağını kullanıyorum ben hep genelde. Ama e, şunu da bir kere kullanmıştım. Bu da fena değil. Bir onu bir tane daha şey sormak istiyorum. Üç tane tereyağını koyduk şöyle yan yana. Ne, ter ne tarafa çeviriyoruz Zeynep?
Koysana böyle anne.
Şaşırdık. <laughs> Zeynep müzik başladı. Çabuk ol. Hemen Siri'ye soruyoruz.
Siri bir ile üç arasında bir rakam seç.
Bakalım ne diyecek?
üç.
Üç dedi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kebir tam benim istediklerimi seçiyor bugün.
Bugün, bugün şanslı günümüzdü.
Vallahi Ramazan'a özel. Siri bize herhalde kıyak yapıyor Zeynep.
Anne al.
Hemen dolabı açayım, sen de yerine koy. Ah.
Tuzsuzmuş lan bu da zaten.
Ay iyi ki de onu seçmemiş Siri. Aferin Siri sana. Zeynep'in gözleri açıldı. Niye? Niye? Gö- birden gözleri parladı. Hüptürük gördü çünkü.
Dur.
Vallahi ben bile seviyorum hüptürüğü ya bu yaşta. Zeynep.
Bir dakika. Başka başka.
Zeynep'in sevmesi, sevmesi çok normal. Zeynep'ciğim.
Dur bir ya.
E, ama tek çeşit hüptürük var.
Küptirik.
Hüptürükle şu, e, şu süt dilimi arasında soralım mı?
Anne. Dur. Hayır koy onu. Koy onu çık bir.
Çıktım tamam, ne oldu?
Bana ne seçeceğim?
Danone seçeceksin. Hangisini seçeceksin? Dolabı kapatarak seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü içindekiler hemen çabuk şey yapmasın, ılınmasın diye.
Tamam. Çilekli çikolatalı muzlu puding ya da Danone mi? Ya da meyveli yoğurt sorayım mı şu büyüklerden? Çilek, çilekli çilekli bögürtlen.
Meyveli yoğurdu.
Tut bakayım şunu.
Kaç çeşit? İki çeşit mi varmış?
Evet.
He. Tamam, bu ikisini soracağız o zaman ha. Sor bakayım Siri'ye ne diyecek sana?
Meleğim yapacağım sana dünya.
<laughs> Zeynep coştu coştu.
Tamam.
Meyveli yoğurtları alınca coştu. Evet.
Siri bir ile iki arasında bir rakam seç.
Bir.
Evet.
Çilekli. Şöyle aldıklarımızı. Şu tavuktan da iki tane almayı unutmayalım sonra. Şöyle tamam. Ramazan alışverişimizi böyle e, yavaş yavaş Siri eşliğinde, Zeynep'in eşliğinde yapacağız. Zeynep'ciğim e, şuradan şu krem peynirlerden mi yoksa labne peynir mi istersin?
Labne labne labne.
Hangisinden?
Labne. Arasında bir rakam seç. Şimdi labneleri soracağız bu arada.
Evet, labneleri soracağız diyecektim. Zeynep hemen sordu.
İki.
Bu üç tane labnenin içinde şunu, şunu seçti.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sen onu mu istiyordun yoksa?
Bu niye bu kadar minnak?
Hangisi?
<laughs> İçi labneye bak kafam kadar.
O büyük ama büyük işte güzel. Bu biraz daha küçük.
Doğru. Yer yer doyamayız artık.
Hmm, <laughs> Zeynep seviyor onu, değil mi?
Evet.
Zeynep peynir reyonuna geldik. Bakalım Siri bizim için hangi peyniri uygun görecek? Zeynep şu peynir de çok güzel oluyor biliyor musun?
Yok.
Saralım mı bunu? Böyle lüp lüp diye gidiyor ama. <laughs> Güzel oluyor. Bak bunlar, evet bunlar güzel oluyor. Tut bakalım. Bir tane de bunu. Bir tane de şu saç örgülü olan var.
O güzel peynir.
Evet güzel peynir işte. üç. Başka dört olsun mu bu sefer?
Dur.
Bu sefer dört olsun.
Peynir hayır ya, dört olmasın. Başka güzel bir şey yok.
Olmasın. Hadi bakalım o zaman. Siri'nin seçtiklerini.
Siri bir ile üç arasında bir rakam seç.
Evet. bir. Tamam.
Olur olur.
Güzel.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Onu sevmiştik biz. Hemen bunları yerine bırakıyoruz yine. Şu soslu zeytinlerden almak istiyorum. Zeynep'in en sevdiği şeylerden <laughs> birisi kahvaltılık ürünlerinden. Zeytin arkadaşlar. Biliyorsunuz Zeynep hiç sevmez.
Bayılırım.
Şaka yaptım tabii ki. Ben şu yeşil soslu zeytinle şu siyah soslu zeytini sormak istiyorum.
Bunun neresini yiyorsunuz ya? İğrenç.
Ay çok güzel ya. Zeynep sen ağzın tadını bilmiyorsun. Şu iki, şu iki zeytini hemen sorar mısın bana?
Siz bilmiyorsunuz asıl.
Sonra helva sormak istiyorum. Çünkü bayağı da ben helva almadım.
Tüh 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 tüh. Büyük eksiklik. Tüh tüh tüh.
<laughs> Hemen sor. Bir mi iki mi Siri?
bir ile iki arasında bir rakam seç.
Bir deme sakın Siri. Yok bir diyor ya.
Dört. <laughs>
Kabul edecek miyiz bunun bir dediklerini? Çünkü bir de demediği de oluyor mecburen. Ben aslında yeşili istiyordum ama neyse Siri bu sefer benim istediğimi yapmadı. Zeynep şuradan helva, helva, helva. Hangi? Şu hel, şu helvayla şu helva. İkisi de çok güzel. Zeynep tutar mısın? Bir de bunu alalım. Ergül helva.
Ateşe doğru. bir ile üç arasında bir rakam seç. Ama sen onu gene anlat.
Üç.
Aa, keşke ikiyi seçseydi ya.
Tamam. Ya sen ikiyi mi seviyordun? Olsun, bu da çok güzel.
Ya evet.
Mecbur onu alacağız Zeynep. Bir dahaki sefere de onu alırız. Kendi kendimize alıyorken. Bunları da yerlerine bıraktık yine.
Hadi gidelim ya.
Evet şimdi Zeynep ne alacağız? Karar ver bakalım. Reçelimiz var. Reçele gerek yok. Tahin alalım mı Zeynep? Bayağı da tahin almadık. Sen sevmiyor musun tahin? Şey Zeynep ne? Dondurmayı en son alırız. Tamam Zeynep, dondurmayı en son alırız. Ay ballar da ne güzel görünüyor kız. Ben yiyemiyorum ama midemi ne yersem yiyeyim ağartmaz. Sadece bal yersem ağrıyor. Enteresan. Bal şifadır ama nedense şu bal parmak belki ağartmaz mı?
Fındık. Fındık fındık kreması varmış. Bu ne?
Hı? Şu üçünden birini soracağız Siri'ye. Bu bir, bu iki, bu üç.
Evet. Siri bir ile üç arasında bir rakam seç.
Hadi bakalım seçsin.
Ama senin gelen...
Hemen bir yandan da müzik çalıyor.
Oo, tam istediğim.
Aa, istediğin mi çıktı?
Evet.
Oo.
Bu arada hiç deneme-, denemedim.
Siri harikasın. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz.
Denemedim ama tadının güzel olacağını tahmin edebiliyorum.
Hemen e, pudinglerin önüne geldik. Çünkü Zeynep Hanım puding istiyormuş. Zeynep'ciğim ne puding istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Altı tane mi soracağım bu sefer? Ay, alttakiler de var. Hadi sor bakalım hangisini seçecek Siri? Siri Hanım.
bir ile on arasında bir rakam seç. Siri Bey.
Bey mi bu?
Evet.
Siri kafayı yedi.
beş.
Beş mi dedi?
bir, iki, üç, dört, beş.
Hangisi?
İyi, hiç sevmem.
Hangisi? Alacak mısın Zeynep? Mecbur alacaksın. <laughs> Zeynep yemez, biz yeriz onda. <laughs> Evet, komikti.
Komik mi?
Zeynep'ciğim içecek alacağız ama hangisini alalım?
Şu ikisini. Karadut suyu falan bunları soramaya gerek yok. Bence yok. Sadece bu ikisini sormalıyız.
Tamam. Bu ikisini mi istiyorsun?
Aynen.
Sor bakalım.
bir ile iki arasında bir rakam seç. Umarım ikiyi seçersin. Allah belanı vermesin seni.
<laughs> O da güzel Zeynep.
Neyse portak portakal suyu da güzel.
Portakal da güzel, evet.
Portakal da güzel.
Al bakalım onu da. Evet, şimdi kadayıf soracağız arkadaşlar. Fazla yemiyorduk ama bu ara. Yeriz ya, değişiklik olur. Bu bir. Bir de şu var yuvarlak büyük.
Ya aynısı ya. Bu, bunu soralım.
Öyle mi?
Bir de bunu soralım.
Şununla şunu soralım. Ha, bunları mı? Şu ikisini mi?
Bir de bunu. Güllaç.
Güllaç soralım bir de.
Güllaç çıkarsa güllaç alalım.
Ha? Tamam bakalım. Zeynep diyor ki ben hiç güllaç yemedim diyor. Ben çok önceden tadına bakmıştım ama şimdi hatırlamıyorum. Güllaç bir. Bu iki.
bir ile dört arasında bir rakam seç.
Bu üç. Ha bu? Bu kaç? Dört mü dedin?
üç.
Üç dedin. Üç hangisiydi?
Bu.
Karıştırdım ben.
bir, iki, üç, dört.
Ha öyle miydi?
Evet.
Ha tamam.
Şu.
Şunu seçti. O zaman bunu alıyoruz.
Hiç de sevmem. Al.
Gerçek mi? Ama buna şerbetlediğimiz zaman güzel olur kızım. Sen merak etme.
İnşallah.
Tamam mı? Hemen bunu alıyoruz. Maalesef Zeynep'in güllaçını alamadık. Zeynep kafanın arkasını çekiyorum. Bana dön. <laughs> Ne yapacağım kafanın arkasını ben senin?
Hmm, saçlarımı görüyorum.
<laughs> Güllaçı alamadık. Zeynep çok heveslenmişti ama inşallah başka bir zaman alırız Zeynep'ciğim. Başka bir şekilde tadına bakarsın.
Gidip bir yerde yiyelim. Boş ver onu.
O zaman ayranın çeşidi yok. O zaman bir tane ayran alalım canım.
Şimdi istemiyorum.
Ne yapalım? Çeşidi yoksa. E, ayran lazım oluyor iftarlarda. Tamam mı? Tamam, aldık.
Tarihine bakalım.
Tarihi burada geçmiş olmaz.
Olsun.
Doğrudur. Ve Zeynep'in çok istediği yere geldik.
Sonunda.
Dondurma reyonuna. Çünkü dondurma erir diye en sona bıraktık değil mi?
Şimdi. Evet. Şimdi bunlardan almak istemiyorum. Bunlar dondurma gibi değil. Bunlar kremalı değişik bir şey oluyor. Hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden bunlardan almayalım.
Tamam.
Ee, şunları bilmiyorum. Ama şu şu yeni çıkmış herhalde.
Tek tek.
Ben ben yeni çıkmamış herhalde ama ben ilk defa gördüm onu. Neyse.
Hmm, ben de ilk defa görüyorum ve şunu da ilk defa görüyorum. Zeynep bu da çok güzel bir şeye benziyor.
O çok güzel ya. Ben onu istiyorum.
Alalım mı onu?
Ben onu istiyorum. Neyse onu soralım.
Ay ama soracağız Siri'ye değil mi?
<laughs> Tüm tüm fıstıklı tüm fıstıklı dondurmaları bir arada mı soralım yoksa değişik çeşitlerin hepsini bir arada mı soralım?
Aa, Zeynep bir de Siri istemediğimizi alırsa. Ne istiyorsan onu.
Bir dur.
İstediklerini bir araya koyalım.
Şurada şöyle cheesecake'li cheesecake'li bir şey varmış.
Hangisini seçerse.
Bu güzel olura benziyor. Bunu alalım bir tane. Tamam bunu koy.
Tamam. Bir, iki, üç.
Bir tane bu.
Hadi bakalım.
Bir dakika. Bakayım başka ne var.
Yeter mi bu kadar?
Hayır, karamellisi de çok güzel oluyor.
Hmm.
Bu da çok güzel. Bunu da koyalım.
Evet. Bence de. Alt alta koy. Ha öyle. Evet. Şimdi soruyoruz dondurmaları.
Zeynep niye? Karar değiştirdin. Ha, hmm, kart doğru.
Bu daha güzel.
Hmm. Evet. Bakayım, bu da çok güzele benziyor. Hemen soralım Zeynep'ciğim, dört tane. İki, tek, iki tane sor istiyorsan iki tane alalım. Her dakika gelmeyelim bir daha markete. Zeynep karar değişti.
bir ile dört arasında bir rakam seç. bir. Allah belanı ver. Aa bu da güzel. Aa bu da güzel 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 güzel, tamam bu güzel. Şimdi bir tane daha soruyorum.
Tamam. Bunu mu alıyoruz? Tamam. İki tane almak istiyoruz ya. O yüzden bir kere daha soralım.
Şimdi iki mi dese bir mi dese çok kararsız kaldım.
Ben bir istiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Hepsini çok seviyorum ben.
Biri canım çekti. İnşallah bir seçer. Hadi Siri'cim lütfen. He, iki saattir bir diyordun Siri.
bir ile üç arasında bir rakam seç. iki, bir.
Ah, <laughs> yaşasın. İki saattir bir diyordu.
Al tamam.
Şimdi demesen ayıp olur yani, değil mi?
Evet al bakayım onu.
<laughs> Kız dur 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 kız gitti, dondurmalarım gitti. Zeynep ne yapıyorsun? Al şunları elimden. Acele. Ee. Ve alışverişimizi tamamladık arkadaşlar. Alacağımız şeyler bu kadardı. Yani bize lazım olan ürünleri Siri'ye sorduk. Siri'nin istediklerinden aldık. Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Çoğu güzel burada.
Evet.
Çoğu güzel.
Değil mi?
Şu hariç mesela. Bu da hariç.
<laughs> Tamam.
Bunu da çok sevmem.
Şimdi videomuzu bitirelim mi?
Evet, bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın ve Instagram hesabımızı ve TikTok hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın diyorum ve TikTok'ta ve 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 oldu ama ve TikTok'ta hikaye özelliği kaldırmış. Şikayet edeceğim seni TikTok.
<laughs>
Şikayet edeceğim seni. Niye hikaye özelliğini kaldırıyorum? Ben video attığımda oradan duyuruyordum. Şimdi her seferinde ayrı TikTok videosu mu açacağım haftada üç kere? Uğraştıracaklar beni illa. <laughs> Bu arada bir de Instagram takipçilerim Ramazan günümü yönetiyor videosunu çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz. Video sonunu izleyebilirler mi?
Evet, video sonunda izleyebilirsiniz.
Videoların sonunu annem düzenlediği için ben bir şey diyemiyorum. Evet, izleyebilir misiniz? Video sonundan izleyin.
Zeynep dans etmeye başladı. Hemen <laughs> videoyu bitiriyorum. Ramazan Ramazan buralardaki diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Hoşçakalın.